Saygıdeğer izleyicilerim, Apiterapi Merkezi'nden iyi günler. Bugün Başakşehir'den Zehra Hanım'ın e, Crohn rahatsızlığı için bizzat dükkanıma gelerek bana yaptırmak istediği Apiterapi, organik arı ürünleriyle yaptığım karışımın videosunu paylaşacağım sizinle. E, Crohn için, malumunuz enflamatuar sindirim sistemi rahatsızlığı olan e, Crohn için e, organik arı ürünleri ile organik bal, taze yaş polen, e, arı sütü, saf arı sütü, arı ekmeği ve etken maddesi propolis malumunuz bir karışım hazırlıyorum. Evet, önce balımız vardı kavanozda. Şimdi propolisimizi kavanoza alıyoruz. Evet, e, bu arada Zehra Hanım konuyla ilgili, Crohn'la ilgili, arı ürünleriyle ilgili bize sorular sormak isteyebilir. Ben bir yandan karışımı hazırlıyorum. Propolisi
Hocam bu karışımı hazırlarken miktarı e, önemli değil mi?
sadece karışımın, karışımdaki ürünlerin miktarı değil, aynı zamanda ürünlerin doğal olması, ürünlerin doğru olması önemli. İkincisi formülün doğru olması önemli. Miktarların doğru olması önemli. Üçüncüsü de kullanımın doğru olması önemli. Bunlar bir araya geldikten sonra iyileşmeme gibi bir durumun bir durum söz konusu olmuyor. Crohn, ülseratif kolit, gastrit, tüm enflamatuar otoimmün hastalıklarda kalıcı tedavi sunan
Peki ne kadar bir süre kullanıyoruz?
doğal arı ürünleridir. Efendim.
Ne kadar bir süre bunu kullanmamız gerekiyor?
Heh, tam tedavi süreci hastalığın ilerleme seviyesine, kişinin yaşına, bağışıklık sistemine, çevresel faktörlere, beslenmesine bağlı olarak kişiden kişiye değişebilmektedir.
Hı hı.
Ülseratif kolitte bu süre altı ay, ortalama altı ayla bir sene arası olurken Crohn'da en az bir bir buçuk yılı bulabilmektedir. Evet, propolis doğadaki en güçlü antibiyotikten yüz misli daha güçlü olduğu bilimsel olarak ispatlanan, aynı zamanda antiviral, antibakteriyel, anti-enflamatuar, yüksek antioksidan içeriği olan
İçinde ne var şu an? Propolis.
Doğal bir arı ürünüdür. Gördüğünüz gibi bu ham propolis kovandan alındıktan sonra saflaştırılmış.
Evet.
Kovan kalıntıları, kırıntıları, petek kırıntıları, bal mumu ve polenden arındırılmış e, saf yüzde yüz propolis.
Hı hı. Evet.
Taze yaş polen, diğer e, mucize bir arı ürünü.
Polen.
E, arı ekmeği, perga, polenin fermente edilmiş hali.
Hı hı.
Tek fermente arı ürünü. Bu da saf arı sütüdür. Arı sütünün en büyük özelliği hücre yenileyici, doku yenileyici özelliği olması. Aynı zamanda içeriğinde bol miktarda asetilkolin maddesi olduğu için damar açıcı öze-, özelliği var. Vazodilatif etkiyle e, düzenli kullanımda damarları yüzde elliye kadar genişletebilmektedir. Bu da tansiyon, kardiyovasküler sistemde çok büyük yararlar sağlamaktadır. Aynı zamanda e, tip iki, tip iki diyabette doğal insülin salınımı yaparak pankreasın çalışmasını temin ederek, organ hasarlarını gidererek e, e, şeker hastalığı diye halk arasında bilinen tip iki diyabet rahatsızlıklarını tedavi etmektedir. E, bilinen en büyük yanlışların başında e, oto, yine otoimmün bir hastalık olan e, tip ikinin tedavi edilemediği, edilmeyeceği çok büyük yanlış. E, tip ikide tedavi edilebilir. Yeter ki e, doğru beslenme ve e, arı ürünleri kullanımı eş zamanlı olarak yapılsın.
Evet.
Evet. Şimdi bakın.
Burada da propolis toz halinde.
yüz, evet. E, propolisimizi aldık. E, şimdi şimdi arı ekmeğini katıyoruz.
Şimdi ne katacağız?
Evet. Bu gördüğünüz gibi bu propolisin önce dondurucuda dondurup sonra makinede toz haline getirilmiş hali oluyor propolis.
Hı hı. Toz haline.
Yeşil propolistir. Yeşil propolisin antioksit, e, antienflamatuar, antibiyotik özelliği daha fazla oluyor. Etkisi daha yüksek oluyor. Evet. Malumunuz modern tıpta her videomda yenilediğim gibi, yinelediğim gibi modern tıpta kimyasal bazlı sentetik ilaçlarla hiçbir hastalığın tedavisi yok. Sadece günü kurtarıcı, hafifletici, baskılayıcı etki var. Halbuki Allah şifasını yaratmadı, hiçbir hastalık vermemiştir. Şifa doğadadır. Doğal tıbbın en üstünü apiterapidir. Alternatif değil, gerçek tıptır apiterapi. Çünkü şifa arı ürünlerindedir. Bunu gerçekten ürünler doğru olursa, kullanım doğru olursa, formül doğru olursa Tüm otoimmün hastalıkların iyileşmeme gibi bir durumu söz konusu değil. Tüm hastalıklarda kalıcı tedavi, kesin tedavi arı ürünleriyle mümkündür. Evet.
Evet.
Arı ekmeğini de kavanoza aldıktan sonra iyice karıştırıyoruz. Tek tek sıralayacak olursak bal malumunuz harika bir besin maddesidir.
Evet.
Doğadaki en lezzetli, en güzel tatlı, doğal haliyle hiçbir yan etkisi zararı olmayan bir arı ürünüdür en başta belirtmemiz gereken. İkincisi polen full vitamindir. Polende doğadaki tüm vitamin, mineral, amino asitler, zaten polenin yüzde yirmi beşe yakını proteindir. Polen kullanan bir kişinin ekstra takviye olarak hiçbir vitamin kullanmasına gerek yok. bir gram polende yirmi üç kilo etteki, pardon bir gram polende on üç kilo etteki B bir vitamini vardır. Polen vitaminlerin, bilinen vitaminlerin en üstünüdür. Fakat polenin doğa, e, kovandan alındığı gibi doğal polen olması gerekiyor. Hiçbir işlem görmeden, kurutulmadan taze yaş polen olarak tüketilmesi gerekiyor. Evet. Arı ekmeğinden sonra arı sütümüzü ilave ediyoruz. Arı sütünü ilave ediyoruz. Karışımın tedavi edici etkisinin olması için ürünler, tekrarlıyorum, ürünlerin doğru olması, formülün doğru olması gerekiyor. Sonrasında da kullanımı doğru olması gerekiyor. Hazır ürünlerde de arı sütü var, propolis var ama eser miktarda çok az. Faydalı olabiliyor fakat onların tedavi edici etkisi pek olmuyor. Şöyle kamera göre bilir mi ne kadar arı sütü kattığımı? yüz yirmi gram arı sütü katmış olduk. Evet, saf, net arı sütü ilave ettik karışıma. Yavaş yavaş karıştırıyoruz. Evet, sonrasında da poleni, taze yaş poleni ilave ediyoruz. Kovandan alındıktan sonra derin dondurucuda, soğuk zincir bozulmadan naklettiğimiz, derin dondurucuda muhafaza ettiğimiz taze yaş polen, yüksek yağlı taze yaş polen, organik polenimizi kavanoza ilave ediyoruz.
Arkadaşlar, yakanızı bir an önce kimyasal zehirlerden kurtarın. Şifa doğadadır.
Kesinlikle.
Kimyasal bazlı sentetik ilaçların uzun, orta ve uzun vadeli kullanımında organ hasarları meydana gelmektedir. Böbrek yetmezliği, karaciğer tahribatı, osteoporoz, kemik erimesi ve birçok organda telafisi, tedavisi mümkün olmayan tahripler söz konusu olmaktadır. Dokular, hücreler, sinir sistemi zarar görmektedir.
Peki bu kaç ay gidiyor? Bir ay mı?
Evet, hayır bir ay değil. Ee, kanama yoksa ortalama iki ay gidiyor. elli beş altmış gün çok rahat bir kişiye gidiyor.
Ha.
Kanama varsa da Allah'ın izniyle on gün civarında, on gün sonra kanamayı kesiyor. Kanama, kanama sürecinde, döneminde iki kaşık sabah akşam kullanılıyor. Kanama durur durmaz hemen yine tek kaşığa geçiliyor. Bu karışımdan günde kahvaltıdan yirmi dakika önce yanındaki doz kaşığı ile bir, bir kaşık kullanmak yeterli.
Hı hı. Bir, bir kere kullanıyoruz değil mi?
Bir kere kullanıyoruz günde.
Günde bir kere.
Kanama varsa iki kere.
Ha.
Kanama yoksa bir kere kullanılması yeterli oluyor.
Kanama yoksa bir kere.
Çünkü içeriğinde azami miktarda propolis,
Hı hı.
arı sütü, polen ve perga var. Evet. Ekstra olarak arı ürünleri dışında kullandığım tek ürün.
İyileşme sürecinden sonra da kullanılabilir mi?
Bakın onu da arz edeyim. Ee, en önemlisi tıpta sizin de malumunuz hastalanmadan bunları kullanmak.
Hı hı.
Ee, koruyucu tıp deniliyor zaten malumunuz. Ee, hastalanıp kullanmak daha masraflı, daha kül, külfetli oluyor. Ee, iyileştikten sonra sadece dünyada Crohn veya ülseratif kolit hastalığı yok ki. Birçok hastalık var. Günümüzde özellikle çeşitli faktörlerden dolayı hastalıkların hem çeşidi e, artmış hem de hastalanmak çok daha kolay olmuş. Dolayısıyla korunmak için insanın e, bağışıklık sistemini güçlü tutması için bu ürünleri her zaman hayatında bulundurması lazım. Tek bir fark var. E, tedavi sürecinde her gün bir kaşık kullanırken iyileştikten sonra üç beş günde bir kaşık kullanmak yeterli oluyor. Düşündüm.
Ya aslında sizi bulmam birazcık şans <laughs> eseri gibi bir şey oldu. Yani öyle hastalığımla ilgili e, araştırmalar yapıyordum. Crohn hastasıyım. E, bir yıldır tedavi konmaya, e, tedavisi hani teşhisi konmaya çalışılıyor.
Keşke evet.
E, işte konuldu. iki üç aydır da e, kortizon tedavisi görüyorum. E, fakat kortizon tedavisi benim yani böbreklerime çok büyük zararlar verdi.
Daha da kötü.
Yani ödem yapıyor zaten, şişiriyor biliyorsunuz.
Ondan sonra işte videolar izliyordum ben de öyle hani insanlar nasıl e, başa çıkmış, ne yapmışlar falan derken <laughs> ondan sonra bir tane videonun altında e, bir yoruma denk geldim. Sizden bahsediliyordu yorumda.
Evet.
Yani çok şans eseri o yorumdan bastım, apiterapiyi araştırdım, ondan sonra internetten ne olduğunu hani baktım. E, ben yani doğal şeylere inanan bir insanım. E, Gerçekten olacağını da gerçekten inanıyorum. Bence bazı şeyler de inanmaktan geçiyor yani.
Altyapı hazırdı zaten biliyorsunuz sizin.
Kesinlikle. Yani inanmıyorsan zaten ol- olacağını düşünmüyorum. Dediğim gibi ondan sonra sizin videonuza denk geldim zaten. Ondan sonra yaptığınız karışımları gördüm. Hani gelmek istedim, ziyaret etmek istedim.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederim.
İnşallah size e, güzel yorumlarınızla
İnşallah e, iki ay sonra bittiğinde tekrardan gelirim.
diğer, evet, diğer inşallah daha da güzel olur, evet.
Tekrardan video çekeriz inşallah. Evet.
Ee,
İyileşmiş olarak yani. Gerçekten inanıyorum yani. Yani hepsi doğal ürünler zaten gösterdiniz bana da.
teşekkür ederim. Teşekkür ederim itimadınız için. Bu da Güney Kore'den direkt getirdiğimiz e, toz, kırmızı toz ginseng oluyor. Yüzde yüz saftır.
Hı hı.
E, hakikidir. Bakın kokusuna bakabilirsiniz.
Bu ne işe yarıyordu?
Kameralar <laughs> önünde. <laughs> e, bunun da bağışıklık sistemine e, büyük yararları var.
Evet.
Antioksidan içeriği var.
Ondan da mı koyuyoruz?
Evet.
Hı hı.
Bu yeterli oluyor zaten. Normal karışımlarda bazen kullanıyorum, bazen kullanmıyorum.
Evet.
Uzun zaman zaten yoktu. Bu altı yılda yetişen bir bitki oluyor.
Oo,
Evet, altı yılda yetişiyor. Ee, yeni sezon bir hafta önce geldi. Şimdi karışımda da kullandım. En büyük şey de enerji veriyor. Faydası.
süper.
Evet. Ben teşekkür ederim. Antioksidan içeriği çok yüksek. Arı ürünleri ile sinerjik etkiye sahip ginseng. Ama hakikisi işte bakın o da çok önemli. Piyasada birçok ginseng, ginsengli, Panax adı altında ürün var ama işte amasını siz tahmin etmişsinizdir. Her ürünün de genel prensip doğru ürün olması, doğal ürün olması ve formülü çok önemli. Evet saygıdeğer izleyicilerim, bir karışımı da böylece bitirmiş olduk.
Evet.
Zehra Hanım'a da afiyetler, afiyetle şifayla tüketmesini ve hastalığından bir an önce kurtulmasını diliyoruz, temenni ediyoruz ve diğer insanların da en kısa zamanda, çünkü e, sağlık her şeyin başında geliyor.
İnşallah.
En değerli hazinemiz sağlığımız.
Yani bence e, eğer imkanı olanların buraya gelmesini gerçekten tavsiye ediyorum. Ürünleri birebir canlı olarak görmek
Evet, çok doğru.
Daha güzel.
Besinlerimiz, gıdamız, gıdalarımız nasıldı? <laughs> Besinlerimiz ilacımız, ilaç, ilaçlarımız besinlerimiz olsun.
Evet.
Biz ne yiyorsak oyuz. Bana yediklerini söyle, sana hastalığını söyleyeyim. Hipokrat'tan alıntılar. Evet, gerçekten çok doğru. Çünkü e, hastalık e, beslenme ilişkisi çok önemli.
Fast food yiyoruz hocam, fast food.
Ah, fast food yiyorsanız e, artık hangi hastalıklara yakalanacağınızı e, siz tahmin edin.
<laughs>
Çünkü fast food'da en e, şey,
Evet, hamburgerler, pizzalar.
onlar kandida mantarını bağırsaklarda çok kötü arttırıyor. Heh, şurasını da ilave edip videoyu bitiriyoruz.
Evet.
Şimdi tedavi yöntemimizin ana şeyi apiterapi, arı ürünlerle tedavi. Onu da belirteyim, siz de bu yönteme başladınız. İkincisi immünoterapi. İmmünoterapi çok önemli.
O ne oldu?
Şimdi sizde bu hastalık neden var? Ee, bağırsak floranız bozulduğu için. Otoimmün bir rahatsızlık. E, Crohn, ülseratif kolit biliyorsunuz. Ee, yani probiyotikleriniz yetersiz. Kandida artmış, bağırsak florasındaki mikroorganizmal denge. Nedir bu denge? Ee, yararlı probiyotikler, yaşam dostu, sağlığımızın sigortası probiyotikler yüzde seksen beşin üstünde olursa bağışıklık sistemimiz güçlü oluyor ve hiçbir hastalığa yakalanmıyoruz. Bu denge bozulunca denge de nasıl bozuluyor? Ee, probiyotikler alt seviyelere düşüyor. Yerine patojen ve fotojen e, mikroorganizmalar, işte kandida, bakteri, zararlı bakteriler, zararlı virüsler geçiyor. Böyle olunca da ne oluyor? Sindirim bozuluyor. Bağırsak geçirgenliği, sızdırmazlığı bozuluyor. Disbiyozis dediğimiz durum ortaya çıkıyor. Bu da işte e, çeşitli hastalıklara sebep oluyor. Biz burada konuyu toparlıyorum. Probiyotiklerimiz yetersiz. Evet, arı ürünlerinde probiyotik tek ürün e, perga, e, bir miktar probiyotik var. Toprak bazlı e, bifidobakteriler, e, bifidobakterium bakterileri, laktobasiller var ama yeterli değil. Biz ne yapıyoruz? İmmünoterapi ile doğal probiyotik ve prebiyotik temini, bunu ürünü gönderdikten sonra, ürün, ürün temininden sonra nasıl yapılacağını bir arşiv halinde ama doğal ürünlerle, hazır probiyotiklerle kesinlikle olmuyor. Bağırsak floramızı ne yapıyoruz? Restore ediyoruz. Anlatabil-, anlatabiliyorum galiba.
Evet, evet, evet.
Üçüncüsü de doğal beslenme düzeni. Crohn'da, ülseratif kolitte neler tüketmemiz gerekiyor? Neler yasak? Neleri yememiz gerekiyor? Yemememiz gereken ürünler hangileridir? Bunları da bir arşiv halinde gönderiyoruz. Bunlara riayet edilirse, ha bunlara riayet edilmezse sadece bu karışım kullanılsa da iyileşiliyor. Ama iyileşme sürecinin hızlı olması için, tam iyileşme olması için e, ve hastalığın nüksetmemesi için e, az önce belirttiğim immünoterapi ve doğal beslenme düzenine riayet edilirse çok daha iyi, başarılı bir iyileşme sağlanıyor. Hepinize teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.
Teşekkür ederiz hocam.
Herkese sağlık dolu, neşe dolu günler diliyorum. Ben teşekkür ederim.